Merhabalar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle sentence completion soru tipini çalışacağız. Yani cümle tamamlama sorularını çalışacağız. Bu sorularda nelere dikkat edilir, neler göz ardı edilmemelidir, neler özellikle bizim için ipucu teşkil eder? Bunlara bakıp akabinde de hemen örnek sorularımızı çözeceğiz. Bakalım şimdi nelere dikkat etmeliyiz bu soru tipini çözerken. Öncelikle cümlenin yapısına dikkat etmeliyiz arkadaşlar. Tam cümle mi, yarım cümle mi, yan cümle mi, devrik cümle mi? Bunlara genel olarak bakmalıyız. Ona göre tamamlayıcı cümleye karar verelim. Zaman uyumuna meaning olarak anlam açısından bakmalıyız. Her soru birbiriyle tense uyumu içerisinde olacak diye bir şart yok. Ama anlamlı bir şekilde bütün oluşturacak diye bir şart var. Zamirler ve referans kelimeler bizim için çok önemli arkadaşlar. Daha önce de söylemiştik ve biliyorsunuz zaten. Bu referans kelimeler e, them olabilir, it olabilir, e, the olabilir. Bir sürü örneklendirebiliriz. Bizim için çok önemli. Yine seçeneklerde doğru elemeler ve doğru seçeneğe ulaşabilmek için. Bağlaçlar, geçiş sözcükleri ve birlikte kullanılan yapılar bizim için önemli. Çünkü zaten cümle tamamlama. Yani verilen cümleyi tamamlayacağımız yapıyı bize bağlaçlar birleştirecek. O yüzden had safhada önemli. Sıfat veya isim cümlecikleri, yapının farkında olmak bizim için önemli arkadaşlar. Ona göre bir çeldirici ya da ona göre bir doğru seçenek e, arayıp fark edeceğiz. Koşul cümlecikleri yine çok önemli çünkü bağlaç yapılarında en çok devrik yapının but for gibi, had, I, had it been for gibi yapıların, kısaltmaların olduğu yer burası daha çok. O yüzden if wish clause'lar önemli. Devrik yapı ve kısaltmalar dediğim gibi özellikle bağlaç gruplarında çok kullanılıyor. Bunun farkında olarak bağlaca göre seçeneği elemek açısından bu da önemli olacak. Benzer ya da eş anlamlı kelimelerse bize cümlenin anlamını, anlam bütünlüğünü sağlayabilmemiz için yardımcı olacak arkadaşlar. O zaman hemen örnek sorularımızı çözelim. Birinci sorumuz başlasın. Since it was where a Bronze Age civilization ultimately developed. Evet. Ne diyor? Bronz çağının uygarlığının son olarak geliştiği yer olduğundan diyor. Ya da yer olduğundan beri diyebilir ama bence olduğundan diyecek. Çünkü bir neden sonuç ilişkisi olmalı gibi geliyor. Yer benim için çok önemli. Bakın az önce söylediğimiz noun clause, yani clause yapıları bizim için önemli. Bize bir place lazım bu durumda. Where a Bronze Age civilization developed, yani bir çağın geliştiği yer diye cümle içerisinde bir place arayacağım. Bakalım seçeneklere.
Researchers in archaeology and metallurgy still argue diffusionist and unexpected genesis ideas. Hiç anlama takılmıyorum çünkü ben ipucumu belirledim. İpucum bana dedi ki bir place'ten bahsetsin seçenek. Burada bir place değil, düşünürlerin, çalışmacıların fikirleri var arkadaşlar. O yüzden A seçeneğini eliyorum. B seçeneğinde the history of me- the metal industry and the question of who started it are still debated. Yine tartışılan bir konu varmış. Bu konu da bunu kimin başlattığıymış. Ama kim değil bizim meselemiz, where'di. O yüzden B'yi de eledim. Priority was traditionally given to Central China in identifying the ownership of the first bronze. Evet, ne demiş? Öncelik Çin'e verildi. Ne konuda? İlk bronzu kimin bu tanımladığına dair sahiplik Çin'e verilmiş, merkezi Çin'e verilmiş geleneksel olarak diyor. Çin bir place midir? Bir place'tir. Evet. Çin'e verildiği e, için ilk uygarlık da burada başlamıştır diyebilir mi? Evet, diyebilir. Hem place'i karşıladı hem anlam olarak da ilk uygarlığın başladığı yer burası olabilir. Çin yani e, C seçeneği bir dursun arkadaşlar aklımızda. D'ye bakalım. The İzmir Archaeology Museum houses a collection of artifacts made of bronze. Evet, İzmir Arkeoloji Müzesi bronzdan yapılan eserlere ev sahipliği eder diyor. Tamamen bir günümüz bilgisi gördüğünüz gibi. Tense uyumu olmak zorunda değil ama mental olarak tense uyumunu sağlamak zorunda demiştik. Günümüzde olan bir müze o bronz çağının sadece eserlerini barındırabilir, değil mi? O bahsedilen o ilk uygarlığın geliştiği yer olamaz yani. O yüzden D seçeneğini anlam olarak eliyorum bir place vermesine rağmen. E'ye bakıyorum. Bronze was discovered about three thousand B C, but it was not widely used in artifacts until much later. Evet, bronzun ne zaman bulunduğu ve ne kadar e, eserlerde kullanılmadığını, çok yaygın kullanılmadığını ilk başlarda söylemiş. Bronzla ilgili, evet o çağla ilgili bir bilgi olabilir ama yine bir place bilgisi yok. Dolayısıyla neye gittik? Doğru cevabımız C seçeneğine gittik arkadaşlar. Evet, devam edelim bir sonraki sorumuzla. People should avoid using cell phones while driving or taking the bus, plane or train demiş. Ne demiş? İnsanlar bu, bu, bu alanlarda bunu yaparken telefon kullanmaktan kaçınmalıdırlar demiş. Evet, bir uyarı cümlesi, bir tam cümle. Bakalım nasıl bir bağlaçla, nasıl bir anlamla tamamlayacak? Bizim için bir ikaz cümlesi, meaning önemli burada arkadaşlar. A seçeneğinde diyor ki, yet there is no evidence linking cell phone radiation to cancer. Evet, kanserle cep telefonu radyasyonunu bağlantısı kuran bir kanıt hala yoktur demiş ama sorumuzda kanserle Hiç alakası yok. Gördüğünüz gibi A'yı eleyebilirim. B'de for there are social, economic and even environmental benefits of mobile phones. Evet, mobile phone'ların yani cep telefonlarının faydalarından bahsediyor. Faydaları olduğu için mi kaçınmalıyız? Hayır, bağlaç uygun olmadı cümleye. O yüzden B'yi de eledim. So the effects of cell phone use can be better understood. Böylece telefon kullanımının etkileri daha iyi bir şekilde anlaşılabilir. Telefon kullanmayınca mı ya da bu tip yerlerde telefon kullanmaktan kaçınınca mı? Bakın aslında benzer konularda giden cümleler ama bağlaçlar cümleye oturmuyor. O yüzden C'yi de so bağlacından dolayı eliyorum. And thus ve böylelikle you can determine how you choose to use your mobile, your phone easily demiş. Böylece telefonunuzu nasıl kullanmanız, kullanmayı seçtiğinizde karar verebilirsiniz demiş. Böylece dediği kullanım alanları değil ki telefonun. O yüzden bu seçeneği de eliyorum. E seçeneğinde ise because the cellular signal will be weaker and phones will produce more electromagnetic energy. Çünkü demiş, kaçınmamız gerekir. Çünkü neden? Bakalım bağlantılı bir şey söyleyecek mi? Telefonun sinyali daha zayıf olacak ve telefon daha çok elektromanyetik dalga yayacaktır demiş. E o zaman bunun olmaması için, daha çok elektromanyetik enerjiye maruz kalmamak için bu tip alanlarda telefon kullanımından kaçınmalıdır. Doğru mu? Evet, doğru. O zaman anlamlı bütünü oluşturan doğru seçeneğimiz E seçeneği arkadaşlar. Bir sonraki sorumuzla devam edelim arkadaşlar. Hemen geldi sorumuz. While animal husbandry and taming have been widely interpreted and studied concerning land mammal species. Evet, ne diyor? Hayvancılık ve evcilleştirme özellikle kara memelilerini, kara memeli türlerini ilgilendiren şekilde çok araştırılmış ve üzerine çalışılmıştır diyor. Ama orada bizim için önemli olan harika bir bağlaç yakaladık. While bağlacı arkadaşlar. While bağlacı zıtlık ya da kıyas yapısı gerektirir. O zaman neyi neyle kıyaslayabilir ihtimalini düşünmem lazım. O zaman soru köküne bir daha hızlıca bakıyorum. Hayvanları evcilleştirme olabilir. Ama land mammal species dediğinde, hani kara memelileri dediğinde belki başka bir şeyle kıyaslayabilecektir diye ben anahtar kelime olarak land mammal species diyeceğim. Land mammal Bunları aklımda bulundurarak seçenekleri okuyacağım arkadaşlar. Bakalım A seçeneğine. <clears throat> Traditional domestication is associated with human dominance over animal species. Bakın, kendime anahtar kelimeler belirliyorum ve burada anahtar kelime traditional domestication, yani geleneksel evcilleştirme. E, geleneksel evcilleştirme yukarıda modern evcilleştirmeden falan bahsetmesi lazım ki ben while'la bağlayayım. Bu, bu önemli çünkü bağlaç doğru anlamı tamamlatacak mı? İki cümleyi doğru şekilde bağlayacak mı? Bu önemli olduğu için A'da bu bağlantı sağlanmadığı için eliyorum. The importance of domestication in Amazonia have been demonstrated in many studies. Evet, ne diyor? Amazon'da evcilleştirmenin önemi birçok çalışmada gösterilmiştir. Kara memelileri türleriyle alakalı mı? Hayır. Bunu kıyaslayabilir miyim? Hayır. O yüzden B'yi de eliyorum. The original definition of domestication may have had a sense of domination demiş. Neyden bahsetmiş? Evcilleştirmenin orijinal tanımından bahsetmiş. Biz geçmiş, günümüz, tanım, keywordler birbirine uydu mu? Hayır, uymadı. O yüzden C'yi de eledim. There are still disagreements over what domestication means for aquatic animals. Evet, ne diyor? Bu konuda çok çalışma yapılmıştır ama hala kararsızlıklar vardır. Ne konuda? Aquatic animals, su hayvanlarının evcilleştirilmesi konusunda uyuşmazlıklar vardır demiş. Olabilir mi? Olabilir. Kara ve su hayvanları kıyaslanabilir mi? Kıyaslanabilir. Bilgi içeriği tamamlıyor mu? Bağlacı tamamlıyor mu? Tamamlıyor. O zaman D seçeneği bizim kenarda duran büyük ihtimalle de doğru cevabımız olacaktır. Most domesticated mammals seem to have remained unchanged in terms of their anatomy. Evet, burada da evcilleştirilmiş hayvanların anatomisinde değişiklik olmadığından bahsediyor. Yine bir süreçten bahsediyor. Ama biz süreçten değil de kıyas yapabileceğimiz bir şeyden bahsetmek istemiştik. O yüzden E'yi de gönül rahatlığıyla eleyip D'yi de aynı gönül rahatlığıyla doğru cevap olarak seçebiliriz arkadaşlar. Sonraki sorumuzu görelim arkadaşlar. Before money was invented. Para icat edilmeden önce. Anahtar kelimeyi yine yakaladık mı? Yakaladık. Before. Ne ister? Tense uyumu ister. Zamanımız ne? Was. Tamam. Öncesi için past perfect kullanabilir. Simple past kullanmak zorunda ve geçmiş zamandan bahsediyor. Bunu aklımızda bulundurarak ve anlam olarak da paranın icadından önceki bir zamandan bahsettiğimizi aklımızda bulundurarak seçenekleri okuyoruz. The earliest forms of paper money were developed in China in the nineteenth century. Evet, paranın ilk formlarından bahsediyor. Kağıt paranın ilk formlarından, formlarından bahsediyor. Ama biz neyden bahsetmiştik? Ne dedik? Anlamsal olarak paranın icadından önce dedik. O zaman para yokkenden bahsetmemiz lazım. O yüzden A'yı eledim. B'de goods were exchanged through barter or commodities such as salt, cattle or grains demiş. Evet, Ürünler e, ticaret yapılıyormuş. Ürünlerin ticareti yapılıyormuş. Ne yolla ticareti yapılıyormuş? Ya takas yoluyla ya da tuz, e, büyükbaş hayvanlar ve tahıl gibi ürünler yoluyla ticaret yapılıyormuş. Neyden önce? Paradan önce. Paradan önce takas mı varmış? Evet. Olabilir mi? Olabilir. B bir dursun. C'de some evidence suggests that metal coins might be as old as twelve fifteen B C. Evet. bin iki yüz elli milattan önce bin iki yüz elliden elli kadar eski olabilir diyor metal coinlerin. Yine paradan bahsediyor ama biz para icadından önce demiştik. Burayı anlamdan eleyebilirim. It has taken the form of everything from the dollar to cryptocurrencies demiş. Birçok şeyin birçok formu aldı diyor. Ama para icadından önce para birçok formu alabilir mi? Cryptocurrency ya da dolar günümüz birimleri. O yüzden biz öncesinden bahsetmemiz gerektiğini bildiğimiz için D'yi de eleriz. Bartering became popular in the nineteen thirties during the Great Depression. Evet, Büyük Buhran'dan bahsediyor. Büyük Buhran sırasında bin dokuz yüz otuzlarda e, takas popüler hale geldi diyor. Evet, paradan önce takas vardı, anlam olarak bunu düşünebilirsiniz ama biz takastan hiç bahsetmedik ki takasın bir de ne zaman popüler olduğundan ikinci bir bilgi olarak bahsedelim. Bunun doğru cevap olması için önceki cümlede takastan bahsetmesi gerekirdi. O yüzden E'yi de eledim. Doğru cevabım B seçeneği arkadaşlar.